Abi.
Dur.
Açıkta kayıtta.
Hı. Tamam, kayıtta şu anda.
Sen kursana, ben bilmiyorum.
Tamam, bende de var oda kart.
Sen kullan o zaman.
Tamam.
İlk vs atalım. Sonra
Ben de kayıt açık mı?
ben de şu an açık kayıt.
Şu anda senin sesini alıyor ha.
Alıyor mu?
Ha, dur ben de atayım kaydımı.
Güzel.
Tamam, VS'yi attıktan sonra şey yapacağız. Tamam ya.
Kur odayı.
Envantere bir gireyim. Envantere gireyim. Şu an ekran kaydı bende de açık.
İyi.
Dur.
Al. Ah, kutu geliyordu. Aa, 38 sefer levi oldum ben. Level oldum. Leviye ne ya?
Tamam.
Hadi. Kur kur kur.
Bir dakika, bana versene telefonu.
Al. M24 yok bende herhalde.
Aa, yokmuş zaten.
Kaç seviyede açılıyor ki?
37.
Ben şu an 38 levelim.
O zaman şey yapalım mı?
Ne?
M4 vs atalım.
Yok ya, taramalı olmasın. Kar 98. AUG vs gel lan.
Tamam oğlum, benim oda kartım var.
Tamam.
Atarız.
M4 vs gel.
Tamam gel işte M4 vs.
Ver. Ver bir. Ben ayarlayayım da.
Tamam.
Sen niye ayarlıyorsun benim şeyimi?
Tamam bekle. Dur tamam, oda kuruyorum ben.
4x. Tamam. Şarjörü kısa alıyor.
Kısa alma lan. Niye kısa alıyorsun?
Sen kısa almışsın. Bak. Bunu almıştın sen. Bunu aldım ben.
Oğlum kısa. Oğlum asıl kısa olan ortadaki, bu uzun olan.
Ha. İyi o zaman.
Dur dur dur. Alamadım.
Tamam ver alayım ben.
Al. Tamam.
Bu ne?
Bekle, çağırıyorum ben seni odaya, bekle.
Hızlı hızlı. Tava yeni mi geldi? Yo vardı. Bir dakika.
Çağırdım ben seni.
Kuşak. Bekle.
Ya tavayı boş ver. Tavaya ihtiyacımız yok.
Uydur.
Hadi hadi hadi.
Tava olmuyor. Tava almıyormuş.
Envanter 3'te mi M4?
Ne?
M4 envanter kaçtı?
Bilmiyorum ki.
Ya geldin mi?
Geldim. Dur.
Tamam hadi başlıyorum.
Başla.
Ekran kaydı açık bakayım.
Açık açık.
Açık bak, mikrofonu işaretli görünüyor. Ben mikrofonu kapatmışım.
<laughs> Sen kimsin beni yeneceksin?
Oğlum osururum seni çok bugün.
Ya yürü git.
Benim yastığıma yaslanma.
Aldım M4'ü. Niye? Niye ki?
Tamam yaslan yaslan. Tamam.
Gel. Ya ben 4x aldım.
Lan.
2x niye? Sen bir lobiye.
Geliyorum.
Her zaman bekleriz. Nereden geldiğini biliyorum. Ortayı lootladı. Gel bakayım sen buraya. Biraz avans verdik diyelim.
Kesin kesin Aziz.
Oğlum kayıtta izlersen sen ben sağa sola sıktım. Sana bir tane sıkmadım. Ama kaçmak sana hiç yakışmıyor biliyorsun değil mi? Bir saat başka yere sıktım, öldürdüm seni. 2-1.
Bir dakika.
Sen kimsin beni M4 alacağım?
Göstereceğim sana kimim diye. Neredesin lan? Delikanlıysan çık karşıma.
Çıkayım.
Lan dur. Oğlum benim ayarlar çok kötü olmuş lan. Dönmüyor bildiğin.
Osturacağım senin diyordun, ne oldu? Oluşum.
Gördüm galiba.
Şu M4'ten başka silah kullanamazsın. M762.
Ama ya dur bir dakika dur. Sıkma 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 sıkma.
Tamam, hiç sıkmayacağım.
Butonlar özelliği. Bir dakika. Kontrol.
Abi yere silah atıyorum, kullanma.
Gelişmiş kontroller bir dakika.
Allah. Mermiyi al. Hadi hadi hadi. Zaman geçiyor.
Dur hassasiyetleri al.
4 combo. La öldürecek beni şimdi. Kaç kaç kaç. <laughs> Lan yapamadım. Olsun. Bir şey olmaz.
Ya ama kontrolleri bir güzel olsa.
Ah. <laughs> Ayarlamadım mı?
Ayarlayamadım ki.
Ayarlasana. Salarım ben.
Çok değişik bir döngü var. Kasmalı bir döngü var.
Ayarlasam ben dururum.
O zaman yenilmeye de razı olacağım. Yok oydu yok buydu. Sen ne sandın beni?
Şarj aletini bir çıkartacağım ama şarjım az.
Sen ne sandın beni? Ha? Bir anlatsana sen onu bana tam olarak. <sighs> Alt kombomu niye bozdun şimdi? Alt kombomu bozdun sen benim şimdi. Sen beni sinir ettin. Dur.
Orada hiç kimse.
Ha? Bak otur. Kalktım ha. Sen nasıl çeviriyorsun? Gel bakayım sen şimdi buraya.
Dur dur. Kayıtları izleyeceğiz. İkimizin telefonunda da kayıt alıyor.
Tamam. Ben sana ilk altı combo bastım ama ya. M4'ten başka silah oynayamazsın ha.
Zaten.
Ortadaki silahı aldım da vurdum da öyleymiş de böyleymiş de yok ha. Ah. Ben sana başka yere sıkıyorum. Avans vermeye çalışıyorum. Ama sen almıyorsun avansımı. Hacı Bekir lokumu abi seversin. Oha. Nasıl? Ah, Deagle'la öldürdüm.
Ya ben de alıyordum onu.
M4'ün aslında 8 mermisi kalmış. Ben niye M4'lü almadıysam? Riske almamışım demek. Birinci lot. Birinci leş. Abi ama ben sana o kadar sıktım. Senin ölmen lazım.
Bir dakika dur.
Şşş.
Sakın bana dokunma. Sakın bana dokunma. Bir dakika.
Sen başka bir silah mı oynadın?
Hayır, sadece M4 oynuyorum. Sakın bana dokunma dur.
Niye?
Sakın bana dokunma bir dakika.
Niye ki?
Öyle dur. Ayar yapmaya çalışıyorum.
Yaptığında söyle, tamam mı?
Tamam. Bak Aziz, bomba bomba çekme bana. Neredesin?
Niye öldürdün? Ben bombayı başka tarafa atmıştım. Ulan sen göreceksin. Bak gel bakayım sen buraya.
Sen ne kadar korkak bir şey çıktın ya.
Senin silahınla öldürdüm lan.
Göstereceğim ben sana senin silahını, benim silahımı.
Hadi gülüm yandan yandan. Ben korkmam senin gibi Kamil'den.
Ters takla attın. Ters takla attın öldürdüğümde.
Olur da. Efekt olur da.
Öyle uçururlar adamı işte. Ama almam lazım seni.
Ya çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Nasıl öldürdün?
Bana adam akıllı oynayacaksın, adam ol. Deagle'la öldüreceğim lan seni. Lan. Ama sen çok kaşınma. <laughs> Deagle'la öldürdüm.
Nasıl lan? Gel gel.
Oynayamıyorsun. Niye bu kadar kötü oynuyorsun abi?
Gel lan ben de seni Deagle'la öldüreceğim.
Öldür.
Ya da boş ver M4 aldım.
Hayır. Deagle'ın mermisi bitti. Öldürmüştüm seni ama mermisi bitmeseydi. Selamun aleyküm. Ben bomba. Ben de M4. Bak. Bak kask kalmış bir de. Kask kalmış bir de. Oynuyorsun. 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 Ama ben senin kafanı o kadar sıktım. Çok kaşındın sen.
Olabilir.
Sen bana bir açı göster sadece. Açı göster yeterli. Bak. Nerelerden sıkıyor bana, bak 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 bak. Sen beni mi öldüreceksin baba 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 baba?
Kamil ne haber?
<laughs> Ben daha iyi. <laughs>
Ama hala sevinebilirim. Yakınım ben sana.
Aynen yandan yandan, soldan soldan, kaldan kaldan.
Baba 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 beni öldürecek.
Ne? Dur, öldürmüyorsun. Islak mendil getireceğim.
Tamam.
Bu maçta kaybedersen bile diğer maç var.
Yanlışın tarifi zor söylerim. Bir kere. Sormana hiç gerek yok. Yanlışın tarifi zor. Derim gün. Abi.
Ne?
Senden de bir kill aldım. 9'a 14.
Tamam gel bu sefer gel.
Tamam. Oh, ölüyordum. Gel. Seninki 24 saat boyunca açık. Kolaysın. Dur. Ben buna dürbün takmıştım ama şunu. Hiçbir şey takmamışım. Kuşan.
Bekle.
Kuşan. Kuşanma, kuşanma, kuşan.
Ben sana göstereceğim, bekle.
Gösterirsin. Gösterirsin ama neyi göstereceğin belli değil. Oynamayı bilmiyorsan M4 oynamayacaksın oyunu abi yani. Oha. Şu abi Groza'dan sonra M4 seviyesi. Groza'dan sonra FAMAS var. Yuh. Vaş.
Şifreyi kabul et.
Babaş. Aga ben niye hiçbir şey takmadım?
Bir konuşma da isteğimi kabul et.
Ay gel. Başlat.
Dur lan.
Bu. Rahatım. Babi.
Bak yine deli.
Yine? Ha serum.
Serum iğnesi.
Adamın elinde şey var. Bir tane seri silah. M762 Uzi var. M762 var bir tane daha. Aa, seçmişim dur. M4 seçiyorum. Seç. Heh. Gel bakayım abi sen. Sen anlat oyunu bana, anlat. Ben sana da hikayeler anlatacağım. Tutarsa sen botun önünde gidersin. Salla.
Reloading!
Yok be. Nerede olduğunu kesinlikle bilmiyorum.
Ben senin yerini hiç bilmiyorum.
Tahmin ettiğimi mi yapıyor yok.
Ama benim şarjım bitti.
Benimki hala açık.
Benim şarjım az olduğu için bitti.
Neredesin?
Neredesin gane?
Delikanlı adam sen gösterirsin.
First point for the red team.
Aferin.
Haydi oğlum. Bu delikanlı adammışım, gördün mü? Oo. Aferin.
Oğlum daha sana bir mermi tutturamadım hiç. Ortadaki silahı alamazsın dedik.
Almıyorum zaten. Kim dedi sana ortada?
Niye dinlemiyorsun bizi?
Oo, senin yerini gördüm.
Ben senin yerini kesinlikle bilmiyordum zaten.
Ya lazerle döngü çok kapanıyor ya.
Daha adam vuramadan kendini baba pro sananlar var. Ama onları da indirenler çok var. Şimdi beni öldürüp bir laf sokacak ama öldüremeyecek.
Ben niye öldüremiyorum ya? Döngü benim ayarlarım çok bozulmuş.
Bak bak bak. Sen beni de öldüreceğim.
Reloading!
Ya ama sen büyüdün mü ki? Büyüdün mü ki? Büyüdün mü?
Ya ama nasıl oluyor abi ya?
Oynayışlı oluyor. Oha, 8 mermim kaldı. Çok az mermim kaldı. Seni öldürüp yeniden mermi almam lazım. Bir şarjör bir de 8 mermi var. Öl. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Yes. Yes sir.
Reloading!
Yes. M4'ün mermileri cepledim.
Flash.
Flash attığına göre benim nerede olduğumu biliyorsun.
Bombi. Hayır, hayır. Kahrol düşman. Al sana M4. Ama senin ölmen lazımdı, biliyorsun değil mi?
Ama ölmedim.
O zaman
İbrahim Tatlıses gibi yaşıyorum.
sen Deagle Spray seversin. O taramalı silah denilen Deagle Spray. Ama mermisi bitiyor. Gel lan. M4 gel. Gel M4 alacağım seni, gel. Baş belası. Bak arkalayacak bu. Öyle bir his var içimde.
Ne arkalaması oğlum?
Çok öyle bir his var içimde. Baba baba baba.
Dead!
Bam bam bam. Vur sen kafasına lan lan lan. Ey.
Cover me!
Mermim bitmez şu anda. 300 mermim var. Bir şarjör var üstünde. Ama bir mermi bir şarjörü bitirdim ben sana ya.
Enemy down!
Bence de öyle yani. Bence de. Kaç şey ya? 2 ölüm, 3 kere ölmüşüm ben sadece. Sen 6 kere öldün bana.
Oğlum şu ekranı bir dönse.
Niye bahane uyduruyorsun?
Ekranın bir dönse.
Jiroskop ayarla.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Jiroskop mu oğlum, araba
Benim ekran bayağı şey oldu. Dönmedi falan. O yüzden aldım. Yani sevinme bence. Ama istersen sevinebilirsin. Abim diyor ki tabii ki de sevineceğim.
Bir dur, sakın öldürme.
Okey to.
Efendim? Tamam geliyoruz. Ya oğlum kız oynatmıyor ya.
Oynarız sonra.
Clear!
Ya gel ya.
Cover me!
Niye çıktı?
Kız oynatsa.
Tamam.
Ya of ya, kaydı kapat.
Benim son oynayışım abi. O yüzden ben kapatmayacağım, dur.